What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze.
Hepinize merhabalar gençler. Ben Can. Ne yapıyorsunuz bakalım? Aşımı oldum. Bir süreliğine diyeti bırakmayı düşünüyordum aslına bakarsanız. Zaten aşı olduktan sonra kısa bir dönem antikor üretilmesi için güzel beslenilmesi gerekiyor. Yani diyet diyet falan olmaması gerekiyor. Sağlıklı ama iyi. Hani dolu dolu beslenilmesi gerekiyor. Pazartesi gecesi bir video çekmiştim. İsterseniz hemen kısaca onu da izleyelim. Şöyle ben bir çekeyim de belki gelir.
Hepinize merhabalar gençler. İyi geceler. Bu saatte böyle bir video çekmeye başladım. Çünkü normal şartlarda bu videoyu gündüz çekecektim ama çok fazla işim olduğu için ancak bu saate vakit bulabildim. Yani arkamda hala bilgisayarım falan duruyor. Kısaca bir özetlemek istiyorum. Şu anda otuz Haziran saat sıfır yirmi bir. Ben saat on buçukta da aşı olacağım. Bu yüzden bir süreliğine diyetime de ara vermeyi düşünüyordum zaten. Normal şartlarda dört Temmuz'da ara verecektim. Ama bu aşı muhabbeti de çıktığı için metabolizmamı sağlam tutmak istediğim için birazcık daha erkenden hani diyete stop vermeyi düşünüyorum. Daha sonrasında da zaten bu looplardaki hani cheatleri değiştirmeyi düşünüyordum. Pazarı cumartesiye veya işte hafta içi bir güne aktarmayı düşünüyordum. Şimdi de işte bu sayede birazcık daha rahat edeceğim. Şimdi bakalım yarın sabah asıl zaten hani görüntüler de çıkacak. Ya belki cheat gibi böyle bir video çekebilirim dışarıda falan. Onun haricinde bir, bir hafta falan dediğim gibi bir mola vereceğim. Umarım bu arada aşıya gittiğimde de orada görüntü alabilirim. Aşı beklemesinde vesairede falan. Böyle beklerken bir de ekstradan öyle sistem kurarım. Yani çok ışıklandırma olmaz ama oradayken bir video çekmeyi düşünüyorum açıkça söylemek gerekirse. Bu videoda bakalım, umarım bir Temmuz gibi gelmesini hedefliyorum. Umarım bir Temmuz'da da gelir.
Gördüğünüz gibi orada da bahsettim zaten. Bir süreliğine hani diyete ara vermeyi düşünüyordum. Hem cheat day'lerimi düzene sokmak için. Çünkü pazardan pazara cheat day güzel olmuyordu aslında. Hem de bunun haricinde de işe başlayacağım için de bu cheat day'leri cumartesiye aktarmayı düşündüm. Yani ona göre bir düzene sokacağım. Bu arada otuz Haziran çarşamba günü de aşımı oldum. Hemen isterseniz aşı günü de böyle ufak vlog çekmiştim. Orada biraz konuşmuştum. Onun görüntülerini de izleyelim. Ondan sonra konuşmaya devam edelim.
Günaydın. Aşı olmaya gidiyorum ben. Of. Gece yine uyuyamadım. Buradan, buradan öncelikle bütün yetkililere sesleniyorum. Şu kombinin altında biraz kısın. Bir de Allah aşkına ya. Şu yol nedir? Şuradan geçmeye çalışıyorum. Şu yol nedir ya? Bir yaya geçidi neyin? Bir ışık mışık bir şey koyun ya. Emin ediyorum bir gün şu yoldan geçerken gebereceğim.
Evet, aşımı da oldum. Allah kabul etsin. Şöyle şu an çok zor bir şekilde kamerayı tutuyorum. Ondan kısa kısa hemen böyle konuşup kapatacağım. Hani şeyi bile kuramadım şu anda. Monopodu bile kuramadım. Öyle yani. Hadi öpüyorum sizi. Aşımın hediyesini de aldım. Lan sanırsın ayran çalkalıyorum. Bu nedir ya? Neyse. altı ayın sonunda beklediğim oldu çok şükür. İlk aşımı da oldum. Bugün bir de güzel de beslenirim. Bünye alerjik olunca yarım saat oturmak gerekiyor burada. O yüzden böyle bekliyorum şu anda. Öyle yani. Neyse o zaman artık görüşürüz tekrardan. Evet arkadaşlar. Aşıya giderkenki ve aşı sonrasındaki o çektiğim görüntüleri izlediniz. İsterseniz hani son ölçülere geçelim. Son olarak da karşılaştırma yapalım. Hani nereden kaçar santim, toplam kaç kilo kaybım olmuş. Ben de o sırada kahvemi yapayım. Aynı zamanda da kameranın konumunu değiştireyim. Evet arkadaşlar, ölçüleri izlediniz. Ben de o arada kahvemi içtim. Kahveyi normalde burada içecektim ama kalmadı. Çok içtim, hızlı içtim. Bu arada videoyu hemen çok önemli bir uyarı için bölmek istiyorum. Arkadaşlar, izlenme sayıları çok düşük. Abone sayıları çok düşük. Lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, içeriklerimi beğeniyorsanız lütfen arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Şimdi isterseniz videomuza geri dönelim. Let's go. İşin özünde bakarsanız bu hani dietary cycle ya da işte diyet döngüsünün ben kısa vadede başarıya ulaştığını düşünüyorum. Hani iki aylık süreçte başarıya ulaştığını düşünüyorum. Çünkü yani yüz üç nokta altı kiloya kadar düştüm. Başladığım zaman yüz on iki buçuk kiloydum. Yani kafadan zaten dokuz kilo gitmiş. Yani şunu da hatırlatmam gerekiyor bu arada. Önemli olan şey evet sağlıklı beslenmek ama sağlıklı beslenmenin yanında da kalori dengesini oluşturmak. Ben makro dengemi kaloriyle beraber doğru makro dengemi oluşturabilmiş olsaydım şu anda kuvvetle muhtemel yüzün altını zorluyordum. Açıkça konuşayım. Bu arada çok fazla elimi kolumu kullanamıyorum çünkü sol kolum hala ağrıyor. Aşı olalı kaç? otuz saat falan oldu, ağrıyor. Neyse ya, bir önceki canlı sohbetlerde söylemiştim zaten, aşı olun. Olun aşı. Aşı iyidir. Yani bu bir on günlük süreçte yaklaşık olarak tabii. Ben ne zaman diyete başlamayı düşünüyorum?
Bu pazar değil, ondan sonraki pazar. on Temmuz, on bir Temmuz. on bir Temmuz'da tekrardan diyete başlamayı düşünüyorum. on bir Temmuz'a kadarki süreçte bakalım bu boş geçirdiğim dönemde ne kadar kilo almışım onu izleyeceğim hem de aynı zamanda. Hani alabildiğimce kilo almak değil tabii ki de burada amacım. Sadece kalorilerime dikkat etmeyeceğim. İşte dışarıda yemek yediğim zaman hani ne yedim çok bakmayacağım. Yedim olacak sadece. Yani özlediğim tatlılardır vesairedir falan, bunları tüketeceğim. Arkadaşlarımın doğum günleri, bir de hani tam bu şeyden önce, işe başlamadan önce bir dışarı çıkılması durumları olacak. Bir de malum akşamları da artık açıldığı için, akşam saatlerinde de yasak olmadığı için öyle dışarılarda takılmayı falan düşünüyoruz vesaire vesaire. Bu arada şu ışık düzenini geçen canlı sohbetlerde akşam yapmıştım. Yüzüm parıl parıl parlamıştı. Şu anda hiç öyle bir şey yok. Gündüz saat olduğu için herhalde. İşin özüne gelecek olursak, kalori sayımı ve sağlıklı beslenme, sağlıklı kilo verme yolunda kullanılabilecek en iyi ikili. Bu arada bu hani sağlıklı kilo vermeden kastettiğim şey kısa sürede verilen çok kilolar değil. Yani mesela benim daha öncesinde yirmi günde on kilo vermişliğim de vardı. Ya da işte yine bir yirmi günde on on iki kilo vermişliğim vardı. Vesaire vesaire. Bu tarz kilo vermekten ziyade bakın şu anda işte iki ayda dokuz kilo verdim. Yaklaşık olarak işte haftada bir kiloya tekabül ediyor. O da yine haftalık benim yüzde bir hedefime yakın bir sayı. Buna bir süre ara verdikten sonra tekrardan devam ettiğimde yine kaç kilo başladığımı falan zaten size gösteririm. Onun haricinde yine böyle tarif videolarıyla falan devam etmeyi düşünüyorum ama tarif videoları araştırmaktayım hala daha. Tarif araştırmaktayım daha doğrusu. Bunların haricinde benim söyleyebileceğim şu anlık başka bir şey yok. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videonun ortasında da uyardığım gibi lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız, aynı zamanda arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kanalın büyümesi için bunlara ihtiyacım var açıkçası söylemek gerekirse. Kocaman öpüyorum. Hepinize sağlıklı günler. Yine aynı bitiriş yaptım bu sefer. Şöyle de yapayım biraz. <laughs> Hop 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 hop. Daha bitmedi arkadaşlar. Bugün günlerden on iki Temmuz. Dün tekrardan diyete başladım. Nasıl bir yol kat edeceğimi bilmiyorum. Açıkça söylemek gerekirse hani yine üç haftalık bir süreç mi yapayım yoksa haftada bir mi cheat yapayım onu çözemedim. Ama tekrardan diyete başladığımı da buradan söylemek istiyorum. Diyete başlamadan önceki kilomla ölçülerimi de zaten en son bir siyah ekranda vereceğim. Buna bağlı olarak da kalori makro planlarımı, yağ oranımı vesaire bunları da paylaşacağım. Hepinizi kocaman öpüyorum.